Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten iyi akşamlar diliyorum. Yeni videoma, yeni Kule Vinç T V kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, makinedayım şu anda. Gece çalışması saatlerimiz ortalama yirmi iki buçuğu gösteriyor. Gece mesaisindeyiz. Sabah sekizde çıkmıştık. Ee, öğlen yemeğe indik. Yemeğimizi yedik, ihtiyaçlarımızı giderdik. Akşam geri, e, saat beşte indik. Yine yemeğimizi yedik. Ee, yine yukarı çıktık. Şimdi bugün sizlere gece çalışmasını anlatacağım arkadaşlar. Gece çalışmasının ne kadar e, tehlikeli olduğunu e, ve tehlike anında tehlike olmadan da dikkatli olmamız gereken konuları, e, sonuçta altta çalışan insanlar var. Gece e, aşağı nasıl gözüktüğü, e, gece işte projektörlerin nasıl olacağı, makineyle alakalı birkaç bilgi verme gereği duyuyorum. Ee, şimdi biraz sonra sizlere aşağıyı göstereceğim. Gece çalışmasında dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi, öncelikle makine kurulumunda eğer oradaysanız e, boma, yani kule vincin uzunluğu olan boma, bizim e, şantiyeye söyleyip e, bom uzunluğuna göre e, binlik e, şey istememiz lazım. Binlik projektörler istememiz lazım. bin watt'tan oluşan. E, bom eğer elli metre ise ortalama e, bin watt'tan beş tane projektör olması lazım. Sağlıklı bir çalışma için, e, sağlıklı bir e, işin e, rayında gitmesi adına bu projektörler olması lazım. Günümüz Türkiye'sinde e, çoğu şirket e, ışıklara üç yüz watt, beş yüz watt takıyorlar. Bunlar pek de operatörü düşünülmüş bir şey değil arkadaşlar. İşin yürüyüş şekline bağlı durumlar. Ben bunları pek de tavsiye etmiyorum. Ee, olması gereken bin watt'tan arkadaşlar makinenin yüksekliğine ve bomun uzunluğuna göre. Makine eğer altmış metrede sabit duruştaysa en az diyorum bom uzunluğu elli metre olan bir makinede beş tane bin watt e, projektör takılması lazım arkadaşlar. Yani yeri de sabitlenmesi lazım. Güzelce de e, oraya teller vesaire bağlanılması lazım.
Evet abi bu tamam. Az geri çek. Sağa döneceksin. Az geri çek olduğun gibi. İki metre geri çek.
Bir dakikanızı alacağım.
Çek abi çek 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 çek. Çek az daha. Az daha çek. Tamam, sağına dön.
Evet, makinamız torklu liber arkadaşlar.
Az daha geri çekeceğim.
Konuya odaklanacağım arkadaşlar. Aşağıyı da göstereceğim. Yani projektörler neden önemli? Onları da söyleyeceğim sizlere. Tam da o esnada aşağıdan anonslar gelince oraya kulak ve beyin vermek lazım. Kaza olmaması adına.
İyi mi böyle abi?
Bir saniye abi. Abi öyle az daha yasla bence. Az daha bence yasla. Sağına dön yani. Tamam öyle bekle.
Abi makineyi stop edeceğim.
Bir saniye abi az bekle.
Neden stop etmem gerektiğini de şimdi sizlere anlatacağım arkadaşlar.
Tamam, böyle stop edebilirsin abi.
Evet. Şu an itibariyle stop ettim makineyi. Arkadaşlar gece çalışması çok çok önemli. Çok çok önemli. Ee, burada hem yarınki yapılacak yarınki yapılacak işin yoğunluğunu atlatmış oluyorsun.
Hemen bekle abi.
Hem de sakin geçiyor. Ee, ya bir aktarma işidir, ya bir kaynak işidir, ya bir böyle e, uzun süreli gündüzden saatler gidilmemesi adına e, çok kişi çalışacağı için gece o işleri bu şekilde mesai yaparak e, yoğunluğunu atlatmış oluyorsun. Arkadaşlar e, şu an yaptığım iş şu durumda, sizlere aşağıyı da göstereceğim. E, İnsan sepetiyle insan taşıyoruz şu anda. Sepetin içinde üç kişi var. E, ve dolayısıyla makinayı stop etmemiz gerekiyor. E, sepetin içindeki kişiler e, kaynak yapıyor. Bu kaynak meselesi makine stop edilmediği durumda kaynak yapılırken oradan e, kaynağın enerjisi zincire, oradan da halata geçip halatı yırtma olasılığı çok yüksek. Bunu da burada detaylı bir bilgi vermiş olayım. Ee, yani ins- içeride insan taşıyorsanız kaynak yapılacağı esnada makineyi stop etmeniz lazım. Ee, insanlar düşmesin, hayatlarını kaybetmesinler. Çünkü herkesin bir ailesi, geçindirdiği çoluk çocuk e, ailesi var. Dolayısıyla stop edilmesi lazım. Arkadaşlar şimdi size aşağıyı göstereceğim. Işık sistemini, e, yani neden e, tam teşkilatlı bir gündüz şekline gelmesi lazım. Çünkü bizim herhangi bir e, elektrik kablosuna çarpmamamız adına, elektrik tellerine çarpmaması adına veya e, farklı bir yere çarpmaması adına yukarıdan aşağının net bir şekilde gözük gözüküyor olması lazım. Şimdi sizlere aşağıyı gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, e, kireç fabrikası yapıyoruz şu anda. E, çalışan ekiplerimiz e, profesyonelce çalışıyorlar. Onu da burada söylemek istiyorum. E, kalıpçısı da, demircisi de, şirket yetkilileri de gerçekten bu işin e, Her noktasını bildikleri için kazasız belasız bu, şey, bu şekilde şu an çalışmamız sürdürülüyor. Arkadaşlar bakın, yani şurası karanlık görüyorsunuz net bir şekilde. Ama şantiye alanı benim gördüğüm her nokta gündüz gibi. Çünkü şirket gerçekten binlik projektörler altı tane takmış ve aşağısı gündüz gibi gözüküyor gördüğünüz gibi. Yani benim çalışma alanım, ben nereye dönersem boma takılı olduğu için e, her yer gözüküyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. E, gece çalışması o yüzden çok çok önemli. Bu konuda operatörlere ve eğer e, videolarımızı patronlar, işverenler bunu görüyor, izliyor ve dinliyor ise lütfen biraz da e, operatör değil insan sağlığı için hem operatörü hem aşağıdaki çalışanları hem de işinizin hızlı bir şekilde gitmesi adına projektörlerin e, net bir şekilde gece görüşü olması adına güzel olur. E, takılması lazım diye düşünüyorum. Şu an şurada çalışıyoruz arkadaşlar. E, sepette arkadaşlarımız var ve e, can yeleklerini takmışlar. Emniyet kemerlerini. Kemeri de beşinci e, kılavuz halatına takmışlar. Bu şekilde bir çalışmamız devam ediyor arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah. E, yorumlarınızı alabilirim. E, bu konuda e, emek verip e, abone olursanız, abone olmak ücretsiz bu arada, onu da söyleyeyim. Abone olursanız çok çok sevinirim. Takipte kalın. Yeni videolarda, yeni günlerde, sağlıklı günlerde görüşmek üzere.